Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir videoda karşınızdayız. Bugün sizlerle çok güzel bir şey tanıtacağım sizlere. Güvenli kapı. Ama bu sefer içeri almıyor arkadaşlar. Alarm bile diyor. Alarm diyor yani, evet. Alarm diyor. Alarm diyor. Ve arkadaşlar, bunlar ben daha önce deneme yapmıştım. Bunlar gelmiş. Devrenin bir kısmını da zor gördüm zaten, bu taş kılıçtı. Şöyle alayım. Tahta kılıçta ne çok yapmışız.
Kiminle konuşuyorsun?
Ee,
Ha, alacağım ses geldi.
şimdi bu dispenser boş. Şimdi az diğer videodaki taktik. Buna basınca kapı açılıyor. Ben şurayı da şöyle kapatmayı unutmuşum. Basınca kapı açılıyor. Bir daha deneyelim. Tabii kapı açılıyor. Ama elimde eğer bir saldırı eşyası varsa, ben sadece ta taş kılıç ve tahta kılıcı ayarladım. Açılıyor. Ama şey yani açılıp kapanıyor hemen hızlı. Bunu nereye ben çözemedim. Neyse. Şimdi ben bu devreyi yeryüzüne çıkartacağım. Ee, videoyu keseceğim. Hadi. Başlıyoruz. Arkadaşlar size bir şey göstermeyi unuttum. Ee, şimdi onu gösteriyorum. Şimdi mesela adamın taş kılıcı var ya. Buna sağ tık bastığında gördüğünüz gibi eşya gitti. Ama eşya buraya geldi arkadaşlar. Bunu göstermiş olayım. Yine videoyu durduruyoruz. Haydi bay bay. Evet arkadaşlar, sonunda döndüm. Uzun uğraşlar sonucu bu devreyi yeryüzüne çıkarmayı başardım arkadaşlar. Böyle bir devre platform burası. Adam buradan geliyor. Şu düğmeyi daha uzak yaparsanız çok iyi olur arkadaşlar. Ve giriyor arkadaşlar işte. Yani güvenlik arkadaşlar. Safety first. Önce güvenlik.
Gördüğünüz gibi. Evet. Devre yenile. Tamam. Şimdi bunun daha da aş derinlerine inelim. İlk önce şu kodlardan başlayalım. Zaten düğme burası. İlk önce şu kodlardan başlayalım. Şimdi bu nasıl oluyor da elimizde şey yokken buraya elektrik üretmiyor, burada da işte geçemezsin demiyor. Buna bakalım, şu arkadaşlar bu lazım, bu lazım bak. Şimdi clear at bir başınıza gelecek her şey arkadaşlar. Yani güven, güvenliği bozacak her şey, her eşyaları buraya yazın. Her eşyaları buraya yazın. Ben sadece bu tahta kılıç ve taş kılıcı ayarladım. Peki bunu nasıl ayarlıyoruz? Bu var. İşte şu arkadaşlar, bu. Bunu işte wooden sword yazın. Stone sword yazın. Sadece onu siliyor arkadaşlar. Peki öyle de diyeceksiniz ki şimdi. Nasıl yani? Nasıl hangi blok silindiğini tahmin edebiliyor? Bunu söyleyeceksiniz. Ben buldum sizin söyleyeceğinizi. Şimdi nasıl seçiyor? Onları gösterdim. Şimdi bu da arkadaşlar tarla, et p, text, alarm, geçemezsin. Ne şu altta göstereyim ben size. Alarm geçemezsin diyor ya. İşte bu ondan kaynaklanıyor. Burada R K şeyini yazıyorsunuz. Nedir? Ee, rengini. Şimdi nasıl seçiyor? Önce bu buradan gidiyor ve alarm geçemezsin tabii ki de oluyor. Ve bu ikisi ayrı yerde. Mesela bu işte Stone Sword ta tahta kılıç yazdık ya. Böyle gidiyorsunuz. Buraya geliyorsunuz ve buraya tahta kılıçları dolduruyorsunuz. Bu kadar basit. Ee, ve burada ikinci bir şey daha var. Burada buradan gidiyor. Gidiyor. Şuraya arkadaşlar birleşiyor. Bu burada buraya birleşince de Hani bu sönünce bu yanıp bu kapı açılıyor ya. İşte bu söndü ama bu yanıyor. Yani şu sönüyor, şu sönüyor, bu yanıyor, bu sönüyor. Onun için şöyle oluyor, böyle oluyor. Ee, bunda da yine aynı şekilde oraya bağlı. Diğer, diğer kablo ona bağlıydı. Ee, başka göstereceğim şey bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi günler. Abone olmayı unutmayın ve like patlaması gelirse beni çok sevinirsiniz arkadaşlar. Yarın kısmetse bir nitro yapımına başlayacağız. Ben başlayacağım. İnşallah bir nitromuzu beğenirsiniz arkadaşlar. İyi günler. Abone olmayı unutmayın. Like patlaması gelirse çok sevinirim. İki saniyenizi ayırıp lütfen like atmayı unutmayın. Bay bay.